Evet, herkese mutlu pazarlar diliyorum. Bugün bir önceki videoda bahsetmiş olduğum zihnini ehlileştirme konusu üzerine konuşacağız. Şimdi nereden çıktı bu konu? Bir önceki videoyu izlemeyenler için buraya hemen bir yere bırakacağım <laughs> linkini. Önce lütfen onu izleyin. Çünkü eğer uzun süredir aklınızda hayatınıza çekmek istediğiniz bir şey varsa ya da bir süredir yeni bir şeyler istemek, <laughs> nasıl söylemeliyim bilemedim şu anda. Şunları bir çıkaralım. Ya da bir süredir, bu kulaklıkta konuşuyormuşum. Okey. Ya da bir süredir eğer ki hayatınızda bir değişiklik yapmak istiyorsunuz ama ne olması gerektiğine bir türlü karar veremiyorsanız işte bugün birazcık bundan bahsedeceğiz. Çok kısa bir video olacak. O yüzden hepinizi canlı yayında bekliyorum ve sorularınız varsa onları da duymak isterim. Ben bir yandan videomu açayım ki burada bana katılan varsa onları görebileyim. Evet arkadaşlar, ne demek zihni ehlileştirmek? Şimdi bizler bir şeyleri istiyoruz ama bir türlü hayatımıza çekemiyoruz. Şimdi esasen hayal edebildiğimiz her şeyi gerçekleştirme yetisine sahibiz. Çünkü evrende sonsuz olasılıklar denizi gibi düşünebilirsiniz evreni ve bu sonsuz olasılıklar denizinde olmayan bir şeyi zaten düşünüp hayal etmeniz çok mümkün değil. Yani eğer bir şey hayal ediyorsanız bunun gerçekleşme ihtimali sizin elinizde. Burada arada şöyle bir fark var. Yani bazı şeyleri obsesif bir şekilde tutup bırakmamayı seçebiliyoruz. İşte ben bu partnerle hayatımı geçirmek istiyorum diye sizin için aslında doğru olmayan belki de bir partnere tutunduysanız onu hayatınıza çekemeyebiliyorsunuz. Evet. Ama eğer hayalini kurduğunuz kendi potansiyelinizin ötesinde bir yaşamsa bunu gerçekleştirebilirsiniz. Çünkü aslında o sizin potansiyelinizin ötesinde değil. Şimdi gelecek olursak konumuza, zihni ehlileştirmek ne demek? Bizler her birimiz aslında çok farklı kalıplarla büyütüldük ve bu kalıpların içerisinde sen işini kış tut, göz çıkarsa bahtına diye bir söz var. Hepimiz eminim ki bu sözü duyarak büyüdük ve bunun gibi birçok başka söz de var. Yani her zaman kendimizi kötü olanı hazırlayıp aslında bir şeyler iyi giderse o zaman sevinirsin mantığıyla. Ancak bu çok da doğru bir mantık değil. Şimdi belli noktalarda bu tarz egzersizler de yaptırıyoruz. Çünkü orada kişiler istedikleri şeye tutunduklarında hani ihtiyaç ve ben buna muhtacım bilinciyle tutunduklarında, hayır sen ona muhtaç değilsini gösterebilmek adına bunun en kötü durumda, yani hayatına çekemezsen ne olur diye egzersizler de yaptırıyoruz. Ancak bu her zaman yapmamız gereken bir şey değil. Hatta bunu her zaman hayatımızda uygularsak aslında hayatımıza çekmek istediğimiz şeyi iter hale geliyoruz. Ne demek bu? Bir önceki videoda yine bahsettiğim gibi hani tohumlamadan bahsetmiştim size orada. Negatif ve pozitif tohumlama diye iki tohumlama türü var ve bu tohumlama türleriyle bizler hayatımıza dilediğimiz şeyi çekiyoruz ya da çektiğimiz şeyi bir anda ortadan kaybediyoruz, hiç çekemiyoruz. Kısaca anlatayım. Tohumlama diye, yani bir sayı doğrusunun sıfır noktasında olduğunuzu düşünün. Sıfır noktası şimdi ifade ediyor ve siz geçmişte bir gün bir hayaliniz var, bir işe girmek diyelim ki. O işle ilgili ben bu işi istiyorum diye bir yaratımda bulunuyorsunuz ve o yaratım bir gün hiç başvurmadığınız halde size o iş yerinden bir telefon, bir iş görüşmesi teklifi gelmesiyle böyle taçlanıyor. Ve siz çok heyecanlanıyorsunuz. Ama sonra bir anda bir bakıyorsunuz, belki görüşme bile olmadan diyorlar ki biz o pozisyonu doldurduk, görüşmeyi iptal ettik, kusura bakmayın ve biz böyle kalıyoruz. Yani şimdi hani <laughs> neden oldu ki bu, çok saçma, başvurmamıştım bile, siz arıyorsunuz, sonra siz yine arayıp vazgeçiyorsunuz. Bu tarz şeylerin olması çok güzel. Neden çok güzel? Bu size şunu anlatıyor aslında. Zihninizi ehlileştirmeniz gerekiyor. Çünkü siz geçmişte bir noktada onu isteyerek pozitif tohumlama yaptınız ama sonra ikinci bir noktada daha ilerleyen bir zamanda dediniz ki ben bunu hak etmiyorum, ben bunun için yeterli değilim, ben bu kadar başarılı değilim gibi işte yetersiz hissettiğiniz şeylerin maskesi her neyse ya da bu konuyla ilgili negatif bir kalıbınız, bir inancınız varsa bunu ortaya çıkardınız ve orada negatif bir yaratım yaptınız. Yani ben bunu hak etmiyorum, beni mi arayacaklar? <coughs> Pardon. Gibi bir sürü tohumlamalar, negatif tohumlamalar yaptığınızda size havadan gelen şey yine havadan gidebiliyor. Bu bize neyi gösteriyor? Neden bizim için önemli? Bu tür yaratımlar ve o yaratımların ani iptalleri aslında bilinçli yaratım gücünüzü çok etkin bir şekilde kullandığınızı gösteriyor. <laughs> Yani cüzi iradeniz çok güçlü bir şekilde çalışıyor. Bu durumda aslında hayatımızda negatif olan düşünme şeklini pozitife çevirmek, bizim zihnimizi ehlileştirmemiz, Gelecekte deneyimlemek istediğimiz hayatı realitemize çekmemiz için çok kıymetli. Bunun için de ufak ufak egzersizler yaparak aslında o süreci kolaylıkla gerçekleştirebiliyoruz. Şimdi bunun için iki yol, hatta iki diye sınırlamayalım. Bakalım akışta <laughs> neler gelecek. Çünkü planlamadım bu konuşmayı. Geçen hafta söylemiş olmama rağmen ne anlatacağımı şu an ben de bilmiyorum. Akışta gelecek. Şimdi ilk olarak zihni ehlileştirme sürecinde hani hep diyorum sizlere, eğitimlerde bahsediyorum, bireysel çalışmalarda bahsediyorum. Bizler aslında ağzımızdan çıkan her kelimeden sorumluyuz. Ve ağzımızdan çıkan bu kelimeler arasında işte bu konuda çok güzel kitaplar var, okuyabilirsiniz de. Bizim dil bilgisi olarak pozitif, anlam olarak da pozitif cümleler kuruyor olmamız lazım. Yani hep verdiğim örneği <laughs> yine verecek olursam, Allah mutluluğunuzu daim etsin. Bu doğru bir cümle kalıbıdır. Bu kalıba göre cümlelerinizi dizayn etmeye çalışabilirsiniz. Yani Allah mutluluğunuzu bozmasın değil, Allah mutluluğunuzu daim etsin. Bu durumda sizlerden şunu isteyebilirim, istiyorum. <laughs> Ve şöyle bir şey yapabilirsiniz. Hani o gün içerisinde kurduğunuz cümleleri bir şöyle gözlemleyin. Yani mesela ne tür cümleler kuruyorsunuz? Mame ekini çok fazla kullandığınız cümleler mi? Negatif anlamlı, negatif dil bilgisi olan cümleler mi? Bunların pozitifi nasıl olabilir? Bunları yavaş yavaş böyle kafanızda toparlayın. Kendinizi gözlemlemek için kendinize şöyle bir haftalık, bir aylık bir süreç verin. Ve duyduğunuz bu cümleleri not edebilirsiniz. Çok faydalı olur. Ayrıca annenizin, babanızın ya da birlikte büyüdüğünüz etrafınızdaki insanların cümle kalıplarına bir bakın. Partnerinizin ya da şu anda birlikte yaşadığınız birileri varsa onların cümlelerine bir bakın. Çünkü biz bunların hepsini duyuyoruz ve absorbe ediyoruz. Bunları pozitife çevirdikçe hayatımızda bir şeylerin de değişmeye başladığını görüyoruz. Çünkü neden? Cümlelerimiz aslında bizim düşüncelerimizin dışa vurumu. Düşüncelerimiz ise bizim kök inançlarımızın aslında dışa vurumu. Bunu yine duygular üzerinden de yapabilirsiniz. Yani siz bir şeyi hayal ettiğinizde, ya ben bu işe girmek istiyorum diye bir hayal kurdunuz diyelim. Bu hayal sırasında şey mi düşünüyorsunuz örneğin? Ya ben bunu istiyorum ama işte hiç şanslı bir insan değilimdir. İşte bunca insan var, dünyada 8 milyar insan var, Türkiye'de <laughs> 80 milyon, 83 milyon insan var. Beni mi seçecekler? Aman bu bölümden de mezun bir sürü insan var, beni mi seçecekler? Gibi yaklaşımlarınız var mı örneğin? Bunların olması çok normal. Kendinizi yargılamayın, kendinizi şefkatle kabul edin bu noktada. Ancak bu cümleleri yavaş yavaş dönüştürmeyi seçin.
Örneğin fark ettiniz, negatif anlamlı ya da negatif dil bilgisine uygun bir cümle kurdunuz. İşte o zaman şunu yapabilirsiniz. Hemen onu pozitife çevirip bir de pozitif haliyle söyleyin. Bir kere değil, 5 kere söyleyin. Ben bunu şeyi çok seviyorum. Kimyada asit baz dengesi pH tablosu vardır biliyorsunuz. Oradaki gibi uygulardım bunu üniversite, lise son dönemlerimde. Eğer ki pozitif, yani negatif bir cümle söylediyseniz bunu nötrleyebileceğiniz, aynı asit baz tablosunda olduğu gibi bir miktarda pozitif yaratım, pozitif cümle kurun. Yani işte Allah mutluluğunuzu bozmasın dediyseniz birine, bunu Allah mutluluğunuzu daim etsin diyerek içinizden de tekrar edebilirsiniz bunu. Birkaç kere tekrar ederek o cümlenin oluşturduğu o negatif etkiyi iptal edebilirsiniz. Ve bunu alışkanlık haline getirdiğinizde aslında bir zaman sonra zihniniz bunu kabul ediyor ve düşünürken artık durum daha farklı hale geliyor. Yani siz Allah mutluluğunuzu bozmasın yerine Allah mutluluğunuzu daim etsin cümlesini otomatik kurar hale geliyorsunuz. Bu bizim için çok çok kıymetli. Çünkü bütün gerçekliğimiz aslında zihnimizin yarattığı gerçeklik. Yani evet, kadersel döngüleri, külli iradeyi ayrı konuşmak gerekiyor ama eğer ki biz cüzi irademizi etkin bir şekilde kullanırsak, yani bilinçli yaratım gücü dediğimiz bu gücü etkin bir şekilde kullanırsak aslında zaman içerisinde hayatımızda birçok şeyin kontrolü de yine bize armağan ediliyor. Ve bunun en önemli adımlarından biri zihnimizi ehlileştirmek. Pozitif konuşmak, pozitif düşünmek, kötüye odaklanmayı iptal edip iyiye odaklanmak ve pozitif adımlar atmak. Yani şöyle bir şey de olur. En çok gözlemlediğim, benim de öncesinde çok deneyimlediğim şuydu. Bir şey oldu, bir arkadaşımla görüşecektim, bana cevap vermedi ya da herhangi bir şey belki son anda iptal etti. Bu durum her birimizde bir değersizlik hissini tetikliyor ve şey diyoruz, yani kabalık yaptı gibi düşünebiliyoruz. Halbuki işin ötesine geçtiğimizde, zamanı geldiğinde ne olduğunu gerçekten öğrendiğimizde kabalık etmekten ziyade o kişinin gerçekten zor durumda olduğunu o an için ya da gerçekten bir şeyle uğraşmak durumunda kaldığını görebiliyoruz. Bu biliyorsunuz ortada bir hata varsa zihnimiz şöyle düşünüyor: bu hata bana ait. Biz de bir insan ya da yani bu bir arkadaşımız olabilir, bir durum olabilir, her neyse, ortada bir sorun varsa ki biri size ektiyse bir sorun var. Oradaki hatalı olan benim, yetersiz olan benim, sevilmeye layık olmayan benime çıkıyor işin ucu. Dolayısıyla Biz hemen negatif, kendi değersizliğimizin penceresinden bir senaryo yazıyoruz o kişiyle ilgili. İnsan ya da genel insanlarla ilgili. İnsanlar da hep böyle güvenilmezler. Hemen ekerler. İşte yardıma ihtiyacın olduğu anda bir anda ortadan yok olurlar. Gibi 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 bir sürü aslında hiçbir bilgiye dayanmayan, sadece o negatif düşünce kalıplarımızdan yola çıkarak oluşturduğumuz bir takım senaryolar üretiriz. Mesela bakın kendinize, senaryolar üretiyor musunuz? Bu senaryoları nasıl değiştirebilirsiniz? Yani bunu yine bilinçli bir şekilde şunu uygulayabilirsiniz örneğin. İçsel olarak farklı hissetseniz de, ki başlangıçta çok doğal böyle hissetmeniz, mutlaka bir işe çıkmıştır. Ya da yani ben şu anda böyle hissediyorum, okey, bu hissettiğim şeyi de göz ardı etmemem lazım bu arada. Onu da onurlandırmam lazım. Ben şu anda böyle hissediyorum çünkü böyle bir düşünce kalıbım var, böyle geliştirdim. Ama ben bu insanla işte görüştüğümde bana durumu zaten açıklayacaktır. Ya da acaba bir şeye mi ihtiyacı var? Eğer şu an bir şeye ihtiyacı varsa belki ben ona pozitif yaklaşabilirim bu konuda. Bu şekilde davranışlarımızı, yaklaşımlarımızı değiştirmeye başladıkça aslında düşünce ve o kök inançlar, yani bunun temelinde yatan sebepleri de yavaş yavaş değiştirmeye başlıyoruz. Ama en önemlisi geriye doğru değil de ileriye doğru şöyle bir değişim yaratmış oluyoruz. Ben bu durumda kendimle ilgili bir değersizlik hissetmek zorunda değilim ve bunu böyle hissetmediğim zaman da benim realitemde bu şekilde tezahür edecek. Evet, zihnimizi ehlileştirmek için düşündüklerimizi, davranış kalıplarımızı, cümlelerimizi kontrol etmemizde fayda var. Burada bahsettiğim egzersizleri yapabilirsiniz. Çok çok iyi gelecektir. Ama eğer izlemediyseniz bir önceki videoyu mutlaka izleyin. Dediğim gibi buralara bir yere <laughs> bırakacağım zaten. Hatta açıklamalar linkini de bırakayım ben onun. Ve bakın bakalım. 21 gün bunu uyguladığınızda, benim tavsiyem bu arada 40 gün uygulamanız. <laughs> 40 gün yapabilirseniz çok çok iyi olur. Hatta hayatınıza küçük böyle egzersizler, işte 30 saniyelik aralar katabilirseniz 30 saniye boyunca kendinize sadece pozitif şeyler söyleyebilirsiniz. Bir hayaliniz varsa örneğin ben bu işi alacağım ya da ben bu işi yapacağım ya da ben şöyle bir mutluluk yaşayacağım ya da ben bundan sonra böyle hisseden bir insan olacağım diye kendinize sadece 30 saniye o hisse olmak istediğiniz insanın hissiyle birazcık hani marine <laughs> ederseniz çok çok keyifli bir yeni gerçekliği deneyimler duruma geçeceksiniz. 21 gün ya da 40 gün içerisinde. Bu tarz çalışmalar kişiden kişiye değişebiliyor. Kimisi 5 gün içerisinde çok başka bir gerçeklik tezahür edebiliyor hayatına. Kimisi bunu bir gecede yapabiliyor. Kimisi 40 günde yapıyor. Kimisi 21 günde. O yüzden bakın sizin gerçekliğinizi değiştirme süreniz nedir? Kendi gücünüzü keşfedin ve kendi gücünüzü keşfedebilmeniz için de aslında bütün bugünün özeti olarak şu cümleyi söyleyebilirim bugün bu yayının özeti olarak. Bizler suçu kendimizde aradığımızda kendimizi değersiz, yetersiz ve yeteri kadar iyi olmayan, her neyse sevilmez hissettiğimizde aslında kendi gücümüzü reddediyoruz. Ve hani derler ya, kendi gücünü bir başkasının ellerine teslim etmek. Bunu yapıyoruz. Bu kader diyoruz, onu diyoruz, bunu diyoruz. Kader var, o ayrı bir gerçek ama bu şekilde davranmak kendi gücünüzü aslında öylece bırakmak. Yani bir sandaldasınız, bir akıntı var, kürek çekmeniz gerekiyor, akıntıya karşı ilerlemeniz <laughs> gerekiyor olabilir örneğin. Ya da göldesiniz, bir yere doğru gitmeniz gerekiyor. Daha güzel bir örnek olacak. Göldesiniz, kürekleriniz var, sandalınızla ilerlemeniz lazım. Ama siz alıp kürekleri atıyorsunuz ve diyorsunuz ki aman rüzgar, dalgalar beni bir şekilde bir yere savurur. Tam olarak bu oluyor aslında. Kendi gücünüzü başka bir şeye, birine teslim ediyor olmak. O yüzden hedefinize odaklanın. Niyet çok yüksek, çok güçlü bir enerji. Hedefinize odaklanın ve sadece cümlelerinizi, düşüncelerinizi ve davranış paternlerinizi yeniden yapılandırın ve yeni gerçekliğinizi benimle yorumlarda paylaşın. Hepinizi çok öpüyorum.